Cenab-ı Hak bize ilim nasip etmişse ilim adamı olarak bu ilmi dağıtmamız gerekiyor. Çünkü ilim harcandıkça artar. Mal harcandıkça tükenir. Hazreti Ali radıyallahu anh öyle buyuruyor. Din adamı şeklinde ayrı bir grup yerine dinini bilen, dini ilimleri bilen ve kendini bu noktada sorumlu gören insanlar olarak kendimizi görüyoruz. Yani bir tıp doktorunu düşünün. Ben yemin etmişim diyor. Hipokrat yemini etmişim. Irk, cins, cinsiyet ayırmadan sağlık alanında hizmet etmeliyim. Biz de kalubelada söz vermişiz. İslam yolunda, iman yolunda, cihat yolunda, ilim yolunda devam edeceğiz. bin dokuz yüz elli yılında Bursa'nın Şirin nahiyesi Demirtaş'ta dünyaya geldim. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı Bursa Anadolu İmam Hatip mezunuyum. Ardından İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nde okudum. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nü bitirdim. İmam Hatip okullarının denkliği konusu vardı. Haydarpaşa Lisesi'nde denkliği aldıktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde üç yıl okudum. Üçüncü yılda öğrenciyken Mekke Ümmül Kura Üniversitesi'nden talep geldi. Ve bundan sonra Mekke Ümmül Kura Üniversitesi hayatımız başladı. on beş yıl Mekke'de kaldım. Önce Arap Dil Enstitüsü'nde, sonra yüksek lisans, doktorayı Mekke'de bitirdim. doksan dört yılında Türkiye'ye döndüm. bin dokuz yüz doksan altı yılında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Arap Dili ve Belagati bölümünde dört yıl sürecek bir görevim oldu. iki bin yılında yirmi sekiz Şubat rüzgarı esince kendimizi ilim yayma Cemiyeti'nde eğitim danışmanı olarak bulduk. sekiz yıl İlim Yayma Cemiyeti Genel Merkezi'nde eğitim danışmanı olarak görev yaptım. Ardından iki yıl Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde yine Arap Dili ve Belagati öğretim görevlisi olarak görev yaptım. İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi açılınca İslami İlimler Fakültesi'nde Hadis Anabilim dalında öğretim üyesi olarak göreve başladım. iki bin on bir yılından bugüne Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Hadis Anabilim dalında bulunuyorum. İlmi irşadi çalışmalarımız devam ediyor. Fatih Camii'nde derslerimiz, konferanslarımız, seminerlerimiz devam ediyor.
İsmim Habib Salih Emre, Kayseriliyim. Şu an hali hazırda İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Kur'an-ı Kerim derslerine öğretim görevlisi olarak girmekteyim. iki bin beş senesinde İlahiyat Fakültesi'ne öğrenci olarak başladığım senede Emin Saraç hocamızın ders halkasına katılmam akabinde hocamız da burada talebe olma şerefine nail oldum diyebilirim. Hocamız insani olarak şahsiyeti, güler yüzlü olması, yumuşak huylu olması, talebeye veya kendisinden yardım isteyen kimselere karşı hep yardım ediyor olması elinden geldiğince, bunlar hep talebelerin gönlünü açan, insanların kendisine meyletmesini vesile olan hususlar. Kendisinin taşıdığı ilmi bir miras var. Onu nakletme noktasında, emaneti teslim etme noktasındaki gayreti, hareketiyle, fiiliyle bizlerin dikkatini çeken ve o noktada kendisini örnek almaya çalıştığımız bir hocamız kendisi. Hocamız kürsüdeyken kelamı, sözü tesirli bir hatip, dersteyken efendim dersi çok güzel anlatan, dikkat çekici misaller vererek en zor meseleleri bile en anlaşılır bir hale getirebilen, yazdığı eserlerde de kalemi kuvvetli, ifadeyi meramı kuvvetli olan bir hocamız.
İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nde okurken merhum Emin Saraç hocamızla tanıştık. İstanbul'da Vefa'da İlim Yayma Yurdu'nda kalırken Fatih Camii'nde Emin Saraç hocamızın derslerinde bulundum. Emin Saraç hocam hadis, tefsir, fıkıh, hadis usulü, fıkıh usulü ve diğer dersleri veriyordu. Öğleye kadar İslam Enstitüsü'nde, öğleden sonra hukuk fakültesinde, akşamları da Emin Saraç hocamızın derslerinde bulunuyordum. Emin Saraç hocam benimle beraber bir grup arkadaşı Mekke'ye gönderdi.
E, fakülte sonrası e, yüksek lisans ve doktora yapmak için e, bize hadis sevgisini, bize hadis ilminde çalışmamız gerektiğini anlatan, öğreten Emin Saraç hocamız oldu. Tabii gayet tabii fakültede kendilerini minnetle yad ettiğim Nedim Orhan hocamız, Profesör Doktor Yaşar Kandemir hocamızın da hadis ilmi noktasında tavsiyeleri, bu noktadaki yönlendirmeleri elbette faydalı oldu. Ama ilk hadis dersini Bursa İmam Hatip Okulu dördüncü sınıftayken Denizlili Habib Badem hocamdan almıştım. İlk adım Habib Badem hocamızın e, adımı oldu, onun tavsiyeleri oldu. Ve sonra sonra İstanbul'da tabii derslerinde bulunduğumuz Mehmet Zahid Kotku Hoca Efendi'nin Ramuzul Ahadis dersleri, Yahyalı Hasan Efendi'nin dersi, merhum Abdülfettah Ebu Gudde Hoca Efendi ve hayatta olan Muhammed Avvame Hoca Efendi, yine merhum hadis hocalarım Muhammed Ebu Şehbe hocamız ve diğer hocalarımızın elbette büyük etkisi oldu. Bu değerli şahsiyetler hadis alanında e, ilerlememe, yetişmeme ve bu alana yönelmeme e, vesile olan kimselerdi.
İsmim Mesut Çakır, doktor öğretim üyesi. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi Hadis Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Aynı zamanda şu an itibariyle dekan yardımcısıyım. iki bin yılında İlahiyat Fakültesini kazanıp İstanbul'a geldiğimde Cennet Mekan Emin Saraç hocamızın yanında hocamızı ilk defa o zaman görmüş oldum. Hocamızın en belirgin e, özellikleri hadis ilmini gerçekten seviyor olması. Bir hadisi aktarırken, bir bilgiyi verirken içten, candan bir hali olduğunu görüyoruz. Pek çok eseri hocamızla okuma fırsatımız oldu ve şu geçen süre içerisinde yirmi üç sene hocamızla birlikteliğimiz devam etti. Biz her zaman hocamızda takvayı gördük. Hocamızda gayreti gördük, çabayı gördük, enerji gördük. Hocamızın yaşı ilerledi ama enerjisi hiç bitmedi. Her zaman bir şeyleri düzeltme, bir şeyleri güzelleştirme, ilmi yayma gayreti içerisinde oldu. Hocamızı ben yaşayan hadis diye tarif etsem herhalde doğru bir tarif yapmış olurum. Çünkü hocamızın konuşmalarını dikkatle dinlediğimiz zaman birçok söylediği cümle hadisi şeriflerden oluşmakta. Hadisi şeriflerden oluşmadığını düşündüğümüz cümlelerde hadis muhtevalarına uygun olmakta. Yani hocamızı bir saat dinleyelim, bir saat boyunca söylemiş olduğu her sözün nebevi olduğunu, sünnete uygun olduğunu, büyük bir kısmının hadislerden oluştuğunu söyleyebiliriz.
Bildiğiniz gibi hadis ilmi, Kur'an-ı Kerim'i anlama, Peygamberimizi tanıma, İslam tarihini öğrenme, İslam ahlakını yaşama noktasında önemli bir ilim dalı. Bunun bir kitabi yönü var. Bir de değerli şahsiyetlerden bu ilmin öğrenilmesi var. Cenab-ı Hak lütfetti. Gerek ülkemizde, gerek Mekke-i Mükerreme'de, gerek Medine-i Münevvere'de çok değerli şahsiyetlerden istifade ettik. Medine-i Münevvere'de bir gönül adamı Ali Ulvi Kurucu Hoca Efendi'nin derslerine istifade ettik. Konyalı Tahir Büyükçü Körükçü hocamızın Medine-i Münevvere'deki sohbetlerinde bulunduk. Mekke-i Mükerreme'de çok farklı şahsiyetlerden, üstadlardan özel dersler aldık. Mesela Iraklı Ahmet Abdurrezzak El-Kubeysi hocamızın evinde özel ders alıyordum. Ahmet Fehmi Ebu Sünne hocamızın evinde usulü fıkıh dersi alıyorduk. Yani bu hocalarımız bize İslami ilimleri, özellikle hadis ilmini sevdirdi. Her öğrenci hocasının aynasıdır. Dolayısıyla bu hocalarımızın, üstadlarımızın bizim üzerimizde mutlaka tesiri olduğunu görüyorum ve Rabbim inşallah onların yolunda gitmeyi nasip eylesin diyorum. Huzeyfe ibn Yaman Peygamberimizin sır katibiydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafıkların listesini Huzeyfe'ye vermişti. Peygamberimizden sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh cenaze namazı kıldıracakları sırada şöyle bir bakarlardı. Huzeyfe var mı yok mu diye. Huzeyfe cemaatin arasında varsa cenaze namazını kıldırırlardı. Bir gün yine Hazreti Ömer radıyallahu anh tam ellerini kaldırdı. Cenaze namazı kıldıracaktı ki Huzeyfe aklına geldi. Arkasına döndü. Huzeyfe mescidi terk ediyordu. Bıraktı cemaati. Koşar adımlarla gitti. Bu da mı münafık dedi.
Ya Ömer, listenin birinci sırada onun ismi var dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh şu listeye bir bak dedi. Ömer'in de ismi olmasın. O kadar gizli bir münafık ki Hazreti Ömer gibi feraset, basiret sahibi kimse onun münafık olduğunu anlayamamıştı. Zamanımızda da kendisini Müslüman olarak takdim eden ama nice dönme Yahudiler var. Nice kripto münafıklar var. Dışı Müslüman, içi kafir nice insanlar var. İşte Huzeyfe bu manada çok önemli bir şahsiyet.
İsmim Murat Ustakurt, Trabzon doğumluyum. iki bin bir yılında İstanbul'a Marmara İlahiyat Fakültesini kazanarak geldim. Halil İbrahim Kutlay hocamızı iki bin bir yılında Fatih Camii kubbesi altında merhum muhterem Emin Saraç Hoca Efendimizin hemen yanı başında tanıdık. Şifa-i Şerif dersleri oluyordu. Hocamız da Şifa-i Şerif derslerini Hoca Efendi'nin yanında takrir ediyordu. Elhamdülillah bugün de aradan geçen yirmi küsür yıl sonra yine Fatih Camii'nde hocamızın dersleri devam ediyor. Öyleyse istikameti belki hocamızdan öğrendik. O kadar sene hala derslere de hiçbir fasıla vermeden hocamız derslerine devam eder. Belki vefayı öğrendik. Çünkü muhterem hoca efendilere, kendisinin de istifade ettiği hoca efendilere hocamız aynı vefakarlığı onların derslerini devam ettirerek gösteriyor. Hocamızdan derslere Allah rızası için devam etmenin, bir öğrenciyle meşgul olmanın ne demek olduğunu yine kendisinden öğrenmeye çabalıyoruz. Görüyoruz, öğrenebildiğimiz nispette öğreniyoruz. Çünkü hem camideki derslerine katılırken hem de İlahiyat Fakültesi'nde okuduğumuz yıllardan sonra Emin Saraç Hoca Efendimizin akşam evinde dersleri olurdu. Ve hocamız da haftanın iki günü geç saatlere kadar o derslere katılırdı. Sonradan sonradan hayata atıldıkça o saatlerde bir derse katılmanın, sürekli bir derse katılmanın zorluğunu gördük ve hocalarımızın kıymetini o zaman daha iyi anlamaya başladık.
Merhum üstadımız Emin Saraç hocamız şöyle derdi. Aleyna en necma beynel cami'i vel camia. İslami ilimlerle meşgul olanların cami ile üniversiteyi birlikte yürütmesi gerekir. Hocamız Ezher mezunuydu. Camide ders veriyordu. Ama bizim üniversitede ders vermemizi de özellikle istiyordu. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde İslami İlimler Fakültesi açılınca çok çok sevinmişti. Ama cami derslerini de bırakmayın diyordu. Mekke-i Mükerreme dönüşümüzde akşamları Emin Saraç Hocam hadis dersi veriyor. Onun yanında ben de hadis usulü okutuyordum. Emin Saraç Hocam bir başka akşam hadis dersi veriyor. Hamdi Arslan Hoca kardeşimiz tefsir okutuyor. Bir başka akşam Emin Saraç Hocam hadis dersi verirken Ahmet Efe Hoca kardeşimiz de fıkıh dersi veriyor. Yani akşam dersleri Emin Saraç hocamızın huzuruna devam etti. Yine pazar sabahları şifa dersleri devam etti. Cuma sabahları Buhari dersleri. Camiden, Fatih Camii'nden kopmadık. Fatih Camii'nin gölgesinden ayrılmayın diyordu. Hocamız şu anda Fatih Camii'nin gölgesinde yatıyor. Fıkıh, hadis, tefsir erbabı arasında şu fark var. Fıkıhta kesinlik vardır. Caizdir, haramdır, mekruhtur. Bu nedir? Kan çıktı, dağılmamışsa caizdir. Namaz kılınabilir. Fıkıh kesinlik ifade eder. Tefsirde ciddiyet vardır. Arap edebiyatından, belagatinden, diğer tefsirle ilgili ilimlerden istifade eder. Hadislerde böyle bir ruhaniyet, manevi. Hem şu şekilde namazı tekrar ederseniz daha güzel olur. Biri namaz kılmıştı. Peygamber Efendimiz namaz kılmış sayılmaz dedi. Tekrar et dedi. Tadil erkan üzere kılmayan namazı tekrar etmiyor. Hadislerde o tasavvuf erbabı genellikle bu manada hadislere dayanırlar. Yani fazileti, dereceyi, sevabı anlatmak için. Şu andaki programlarımı anlatmak istersem, hafta içinde fakültede derslerimiz var. Hafta sonunda cuma sabahları Fatih Camii'nde sabah namazından sonra Sahih Buhari dersimiz var. Emin Saraç hocamızın başladığı, devam ettiği bir ders. Onun yerini doldurmamız mümkün değil. iki bini aşkın üstad yetiştirdi, hoca yetiştirdi. Ama hepsini toplasanız Emin Saraç hocam olmaz. O ayrı bir. Cuma günleri akşam namazı ile yatsı namazı arası yine bir Sahih Buhari dersimiz var. on beş yıldır devam ettiğimiz bir ders. İstanbul Fatih'te Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'nde. Cumartesi sabahları İslam İlmi Araştırma Vakfı İSAV'da Sahih-i Müslim dersimiz var. yirmi altıncı senede. Elhamdülillah başladığımız derslerin hiçbiri yarım kalmadı. Elhamdülillah. Cumartesi günleri öğleden sonraki dersimiz saat iki ile üç arası Ayasofya Camii'nde. Ayasofya Camii'nin açılışından itibaren bu ders teklif edildi. Orada yine gençler, yine öğrenciler, farklı kurslardan, medreselerden talebelerle güzel bir dersimiz var.
Ayrıca pazar günü öğle namazından önce yine yirmi altı senedir devam ettiğimiz Fatih Camii e, Riyazus Salihin dersimiz var. Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslim, Riyazus Salihin kaynak eserlerle insanımızı, halkımızı, öğrencilerimizi buluşturmak istiyoruz. Fakültede akademik çalışmalarımız yanında camilerde vaazlar, dersler veriyoruz. Bir üçüncü görevimiz var. Çeviri görevimiz. İlk tercüme çalışmasına bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında Hasan Karakaya ile beraber Hasan el-Benna'nın risaleleriyle başladım. Mekke dönüşünde ilk tercüme çalışmam, ilk müstakil çalışmam Safiyyur Rahman el-Mübarekfuri'nin Er-Rahikul Mahtum adlı eserinin tercümesi, Peygamberimizin Hayatı ve Daveti. Muhammed Ali Haşimi'nin Fert ve Topluma Kur'an Mesajı kitabını tercüme ettim. Diğer arkadaşlarla beraber Müslüman Kadının Şahsiyeti kitabını tercüme ettik. Yine bir grup değerli arkadaşlarımızla beraber El Mebsut kitabının tercüme kadrosuna yer aldım. Et-Tefsirül Münir adlı on beş ciltlik tefsirin beş cildini tercüme ettim. Diğer tercüme çalışmalarımız oldu. Telif çalışması olarak Nebevi Mesaj, Nebevi İklim, Peygamberimizin Hayat Ölçüleri, Peygamberimizin Gençliğe Yaklaşımı ve en son çalışma İbn Şihab-ı Zühri adlı çalışmam oldu. on ayrı dilde kırk hadis tercümesi ve diğer küçüklü büyüklü çalışmalarımız oldu. Çocuklarımıza Peygamberimizi Nasıl Öğretelim isimli Muhammed Abdühemani'nin eserini tercüme ettim. Tercüme alanı ayrı bir alan, akademik dersler ayrı, cami dersleri ayrı. Ayrıca sivil toplum kuruluşlarında, diğer pek çok vakıf ve kuruluşlarda gençlere yönelik konferanslarımız oldu.
Ben Mustafa Altundağ, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi dekanıyım. Tefsir Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Hocamızla bin dokuz yüz doksan altı iki bin yılları arasında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde birlikte çalıştığımız dönemde tanışmış olduk. Sahih-i Buhari dersleri denilince Halil İbrahim Kutlay hocamız akla geliyor Türkiye'de. Bunun da kaynağı merhum Mehmet Emin Saraç hocamızdan devralmış olması bu görevi. Hadis dersleri, özel, özelde de Buhari dersleri, İslami ilimler, ilahiyat öğrencilerine hem de halka yönelik. Üniversitelerin misyonlarından birisi de kendi alanlarında öğretim üyelerinin halkı aydınlatmasıdır. Halil İbrahim Kutlay hocamız bu yönüyle İslami ilimler alanında halkı aydınlatabilme becerisiyle öne çıkıyor. Gerek derneklerin, vakıfların faaliyetlerinde öğrencilere yönelik verdiği derslerde, gerekse medya aracılığıyla büyük camilerde, Salatin camilerdeki vaaz ve irşatlarıyla, özel dersleriyle öne çıkan bir öğretim üyemizdir. Halil İbrahim Kutlay hocamız denildiği zaman derslerine muntazam devam eden, öğrencilere verdiği derslerde, yaptırdığı tezlerde çok titiz davranan, ilim ehli, ilmiyle amel eden ve ihlas sahibi bir öğretim elemanımız olması yönüyle öne çıkıyor.
Merhum Mevlüt Özcan hocamızın güzel bir kitabı var. Din Görevlisinin El Kitabı. Kitabın bu başlığın altında her Müslüman dininin görevlisidir diye bir ifade var. Yani bizde herkes dininin görevlisi. Ama herkes bilgisi, iradesi, gücü, iktidarı oranında sorumludur. Cenab-ı Hak bize ilim nasip etmişse, ilim adamı olarak e, bu ilmi dağıtmamız gerekiyor. Çünkü ilim harcandıkça artar. Mal harcandıkça tükenir. Hazreti Ali radıyallahu anh öyle buyuruyor. İlmi yaymak durumundayız. Biz karanlığın aleyhine konuşma yerine mum yakmakla görevliyiz. Aydınlatmak, bilgilendirmek, şuurlandırmak görevi. Yani din adamı şeklinde ayrı bir grup yerine dinini bilen, dini ilimleri bilen ve kendini bu noktada sorumlu gören insanlar olarak kendimizi görüyoruz. Yani bir tıp doktorunu düşünün. Ben yemin etmişim diyor. Hipokrat yemini etmişim. Irk, cins, cinsiyet ayırmadan sağlık alanında hizmet etmeliyim. Biz de kalubelada söz vermişiz. İslam yolunda, iman yolunda, cihat yolunda, ilim yolunda devam edeceğiz.
Ben Abdüssamet Koçak, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde araştırma görevlisiyim. Aynı zamanda üniversitemizin Arap Dili Çalışmaları ve Münazara Merkezi'nde akademik müdür yardımcısıyım. Halil İbrahim Kutlay hocamızla öncelikle İmam Hatip okuduğumuz yıllarda kitaplar üzerinden tanıştım. Kitaplarını okurdum, ee, uzaktan sohbetlerini, derslerini takip etmeye çalışırdım. Daha sonra iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında üniversiteye ilk başladığımız e, yılda rahmetli Emin Saraç hocamızın ders halkasında tanıştık. Ben Halil İbrahim hocamı üniversite dışındaki yıllarında tanıdım. Üniversitede olduğu yıllarda tanıdım. Yani Halil İbrahim hocamın ilme, hadis ilmine, şer'i ilimlere yaklaşımında hiçbir değişiklik görmedim. Yani üniversitede hocamızken gidip bir dersi sorduğumuzda da aynı şekilde bize uzunca zaman ayırır. Daha önceki yıllarda Fatih Camii'nde gidip sorduğumuzda da aynı şekilde zaman ayırır. Yani bunu bir resmi vazife değil de gerçekten bir cihat şuuruyla, yani İslami ilimlerin yayılması, İslamiyet'in ahkamının yeni nesillere aktarılması, öğretilmesi şuuruyla e, hareket ettiğini gördüm. Tabii ben de daha yolun başındaki bir ilim talebesi olarak, daha e, yeni bir akademisyen olarak Halil İbrahim hocamızın bu yönlerinden e, kendime ders çıkardım. İslami ilimlerin güzel bir şekilde daha sonraki nesillere aktarılması konusunda gayret etmem hususunda e, hocamızın bu yönleri etkileyici oldu.
İlim adamı, din adamı, din görevlisi, diyanet görevlisi ne dersiniz deyin. Bunun emeklisi olmaz. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Ve men ahyâhâ fekeenneme ahyen nâse cemî'â. Bir kişinin hayatını kazanan bütün toplumun hayatını kazanmış gibi olur buyuruyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Gerçekten hayata anlam katan, gerçekten dünya hayatını ahiretin sermayesi olarak gören bir anlayışı insanımıza verdiğimizde gerçekten bütün toplumu kazanmış oluruz. Hani Mevlana'ya soruluyor, falan yerde bir genç intihar etti deniyor diyorlar. O kasabada hiç Müslüman yok muydu diyor. Mevlana'ya göre intihar eden gencin elinden tutacak, ona hayatın anlamını anlatacak, derdiyle derman olacak insan yoksa o kasaba halkını adeta Müslüman kabul etmiyor. Biz gençleri kucaklamak, gençleri sahiplenmek durumundayız. Ve biz bu gençlere İslam'ı öğretmek için son nefesimize kadar gayret edeceğiz. Tıpkı İbn-i Cerir Taberi gibi. Hasta yatağında öğrencisi geliyor. Yaz evladım, yaz evladım. Hoca sararmaya başlıyor. Yüzü sararıyor. Son anlarını yaşıyor. Aman üstadım diyor. Yaz evladım diyor. İlim adamı hayatının sonuna kadar ilimle meşgul olmalıdır. Öğrenci yazıyor. Yaz evladım. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed abdühü ve resulü diyerek ruhunu teslim ediyor.
Ne güzel bir hayat. Bereketli, mutlu bir hayat. Kendimiz için değil, insanımız için, ülkemiz için, İslam dünyası için, bütün insanlık için, İslam ümmeti için yaşayacağız ki hayatımız anlamlı olsun.